Pazartesi günü, yani siz bu videoyu izlerken elli tane stok açıldı bizim Shopier hesabımızda. Çekil, çekil. Plastiklerin uçları keskin, kesmesin bir tarafını. Dostlar yine enfes. Bu teneke yağı şu şekilde strafor köpüğüne giriyor. Bu köpük de bu karton kutunun içine giriyor.
Tam sıfır.
Vallahi Filiz, fabrika hoştur ama zor değil. Evet. Filiz, hazır mısın?
Hazırım. <laughs> Yani psikolojik olarak hazırlandım.
<laughs>
Bakalım bugün bir eksiğimiz, gediğimiz var mı?
Şimdi tüm acemiliğimizi yine atarız bugün bence. İki güne de hamlığımızı atarız.
Aynen bakarız. Aynen öyle.
Şimdi bugün dört dönüm aldığımız icardan bir yer vardı. Bizim tarlamızın hemen arkasında. Ee, oraya gidiyoruz ve orayı toplayacağız. Evet. Yağmurun izleri tabii.
Evet, hala her yerde parça parça böyle göl gibi sular var.
Evet dostlar. Bak araziye geldik. Şurası.
Geldik, evet.
Bak. Şu anda sol tarafımız.
Düz de bir arazi. Güzel, şu, evet şöyle şu taraf.
Düz, evet.
Dümdüz bir arazi.
Vallahi Filiz, tam hasta olma havası.
Evet.
Üstünü çıkarınca üşüyorsun. Giyince terliyorsun.
Çalışırken ama şimdi sıcak olacak bence.
Evet. Şöyle
Vücut sıcaklığı artacak. Serelim mi direkt?
sereriz. Önce indirelim şöyle. Sonra ilk serelim dediğin gibi tüm örtülerimizi serelim.
Aynen. Epeyce var zaten örtü.
Var, epeyce var. Ben boşaltırken yoruldum. Ne yapacağız?
Aa, şimdiden.
<laughs> Şimdiden yoruldum.
Hoppa.
Tamam, kapı arkayı. Evet.
Haydi bismillah, bu sene <laughs> açıl, açılışı yapıyoruz.
İlk ağaç bir. Ağaç bir.
Diyeceğim böcek möcek de çıkabilir. İlk açıyoruz ya, dikkat et yani.
Çıkabilir. Evet. Çığlık atarım.
<laughs> At.
Çünkü bundan çıkarsa çiyan çıkar.
<laughs>
Ya da örümcek çıkar. Evet dostlar, ilk ağaç. <laughs> İlk ağaç her zaman zor olur Filiz.
Şimdi bugün hamlarız zaten.
Bugün hamlarız.
Çünkü yani denizdeki makine yirmi küsür kilo değil mi?
Tabii. Evet.
yirmi iki falan mı?
Bir de titriyor biri.
Yani bir de tüm gün havada tutmaya çalışıyorsunuz. Bendeki makine o kadar ağır değil ama yine, yine benim için ağır. Ee, tüm gün havada tutmak için. Şu kollar falan ilk gün epey bir zorlar.
Şimdi bak Filiz, şöyle mi yapsak?
Efendim.
Bu ya.
Aha.
Bak şu yakın. Şöyle iki iki gitsek.
Daha şimdi onu şimdi.
Şunu da alalım istiyorsan.
Evet, örtü sererken daha mantıklı.
Şöyle iki iki gidelim, daha rahat ederiz çünkü. Ne diyorsun?
Evet.
Birlikteyiz bugün, bahçede el ele, zeytin ağaçları içinde. Her dalda umut, her zeytinde neşe. Aile olmak işte bu güzel hikaye. Filiz ile Deniz,
Ay Filiz, şimdiden yoruldum Filiz.
Filiz
Oh, istiyorum.
Salatalık mı?
Organik salatalarımızı ve organik yumurtalarımızı yerken, değil mi?
<laughs> Evet.
Organik ekmeksiz <laughs> zeytinleri toplamaya da başlıyoruz.
Ekmeksiz bak. <laughs> Bugün ekmeksiz.
Ne oldu?
Katır kutur yerken konuşma.
Tamam. Yok, uçlarını kopardım. Ben uçlarını sevmiyorum.
Tamam. <laughs> Video izleyenler için benim için değil ki. Ne güzel ama ya. Biraz yağmuru, güneşi görmüşler herhalde, burada daha önce fasulye ekiliydi.
Yemyeşil değil mi? Hı.
Baksana fasulyelere. Fasulyeler patlamış her yerden.
Haşlanmış yumurta tok tutar herhalde diye ümit ediyoruz.
İnşallah <laughs> bakacağız. Bakacağız. Taze ya, kabuk hiç güzel soyulmuyor.
Şimdi Filiz şey güzel ama ya bak. Gerçekten her işi birlikte yapıyorsun. Öyle şey değil, göstermelik sen böyle videolara girip çıkmıyorsun. Sıva yapıyorsak birlikte yapıyoruz. Harç karıyorsak birlikte karıyoruz. İnşaat, hamur yapıyorsak <laughs> birlikte yapıyoruz.
Hamur yapıyoruz beraber.
Yemek yapıyorsak birlikte yapıyoruz. Zeytin topluyorsak birlikte topluyoruz. Bu keyifli bir şey.
Evet.
Sıkıcı değil. Nazar değmesin. Neydi? Dilim götüme, dilim götüme, dilim götüme miydi? Bir tane filmde vardı ya.
İğrenç.
<laughs> Kadına biri onu söylüyordu.
Gözün götümedir o.
Gözün... O da olabilir.
Gözün elin gö.
Gözün götüme. <laughs> Evet, o çok kötü oldu. <laughs> Evet.
<laughs> Al bunları yemeyeceğim.
Kafa gitti. Gözün... <laughs> Diline alaka harbiden.
Haydi. Tavuklarımıza da helal olsun ha. Yaz kış demediler, tüy döküyoruz demediler.
Evet. Hiç kesmediler.
Hiçbir gün kesmeden yumurta verdiler bize ya.
Biz hep altı yedi yumurta aldık minimum. Bazen sekize çıktı. altı yedi sekiz, altı yedi sekiz, yedi yedi altı sekiz hani. yedi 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 güzel bak zaten. yedi yedi yedi.
Al ot ye biraz.
Evet.
Birlikteyiz bugün, bahçede el ele, zeytin ağaçları içinde. Her dalda umut, her zeytinde neşe. Aile olmak işte bu güzel hikaye. Filiz ile Deniz.
E Filiz ilk gün için fena sayılmaz bence. Şu.
Allah fena sayılmaz. Topladık efendim. Varan bir, varan iki, varan üç sayalım be.
<laughs> Aa, hadi şimdi iş bitti mi?
Kaç şey oldu, kasa oldu. Güzel.
Geçen sene iş burada bitiyordu.
Evet.
<laughs>
Götürüyorduk, fabrikaya veriyorduk, bitiyordu ama şimdi efendim sıkım kısmına geçeceğiz.
Fabrika biziz.
Oh.
yirmiden fazla gibiler çünkü ya da ben çok yoruldum.
Bakalım. Ben de.
Arkada gitmeye emin misin?
Ben bunu kapatabilir misin? Bir şey olur mu ya?
<laughs> Ben seni kapatırım. Ayağını biraz öne çek. Ayağın sıkışmasın şurada. Hop. Tamam. Mis gibi.
Ben tutarım, bir şey olur. Evet, eve doğru artık geçiyoruz. Direkt sıkıma başlayacağız. Hiç bekletmeyeceğiz zeytinleri. Daha önce de planladığımız gibi gidecek inşallah. Ufak ufak da yağmur çiselemeye başladı. Çok iyi bir anda paydos etmişiz yalnız. Yine de böyle etrafın yemyeşil olduğu zamanları gerçekten çok seviyorum burada.
Valla Filiz, şans mı, şanssızlık mı? Yağmur yağıyor.
Evet. Umarım çok yağmaz da yarın toplamaya devam edebiliriz.
Evet. Valla Çanakkale'ye çok bereketimizle geldik. Ah.
Yap.
Şöyle açalım. Değil mi? Dükkanı açalım, dükkanı.
Kaldım ha buraya.
Alacağım seni, dur. Burayı hazırlayalım da. Şimdi şuraya indiririz. İndireriz. Çok yoruldum ya.
İndirelim bakalım.
Dikkat. Hop. Çekil. Çekil. Plastiklerin uçları keskin, kesmesin bir tarafını. Üstümüzü başımızı temizler geliriz sıkıma. Elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Bir kahve yapalım.
Evet. Oh.
Ama bugün ilk günün hani hamlığı var biraz.
İlk günün ayıbı olmaz. Oh. Fabrikaya götürüyorduk, bitiyordu.
Evet. Bu arada fabrikadaki abimiz de bir kalp sorunu yaşadı.
Evet.
Onu da buradan geçmiş olsun demiş olalım. Videolarımızı izliyor çünkü.
Naci abi geçmiş olsun. Sen daha bize lazımsın. Senden öğreneceğimiz de çok şey var.
Acil şifalar diliyoruz inşallah.
Acil şifalar.
Evet. Bütün hastalara, içinde de Naci abimize. Geliyorum.
Oh. Gel bir tanem. Aşkım. Çiçeğim. Sen eve geç.
Hı, çocukların yanına.
Ben sıkıma başlayayım.
Tamam. Ya şu şeye falan yardım edeyim, kaldırıp dökmelere falan istiyorsan.
Yo yo yaparım ben. Hiç şey yapma. Sen geç eve. Ben temizlikte çağırırım seni.
Temizlikte çağırsın o zaman.
Haydi görüşürüz. Bay bay.
Kolay gelsin.
Dostlar, şimdi benim için de çok heyecanlı bir şey. İlk defa tek başıma sıkım yapacağım. Üstesinden gelirim diye düşünüyorum ya. Niye üstesinden gelemeyeyim, değil mi? Yaparım. Şuradaki arkadaşları sıkacağım. Birbirimizi üzmeyelim, tamam mı? Güzel güzel yağ olalım hadi dostlar.
Evet dostlar, her şey yolunda geliyor. Yağımız da gelmeye başladı maşallah. Şimdi ufak bir tadım yapacağım. Bakalım nasıl bir şey oldu. Dostlar yine enfes bir yağ geliyor vallahi. Oh, yoruldum Filizciğim.
Bitti.
Bitti. Temizledik.
Ama biz de bittik mi?
<laughs> Biz de bittik. otuz litre yağ için. Yarıcıyız. Önce üç litresi bizim. yirmi yedi litrenin de yarısı bizim. yüzde on sıkma ne kadar ediyor? yirmi yedide on üç falan ediyor değil mi? üç, on üç, on altı litre <laughs> yağ aldık.
on altı litre yağ için bugün.
Kolay olmuyor dostlar yani. Şu an zaten saat de bayağı ilerledi.
Gerçekten yorucu.
Şimdi yarın da kalkıp devam da etmek lazım. Değil mi? İnşallah çocuklar uyanmaz.
Evet. Şu anda mı?
Ha.
Ay yok, şu an niye uyansınlar?
Uyanmazlar değil mi?
Uyanmazlar, saat üç Denizcan yani.
Çünkü benim <laughs> daha şeyim kalmadı, takatim kalmadı yani. Çok yoruldum gerçekten.
Gerçekten çok yorucu bir gün oldu.
Ve bu böyle.
Bir, biraz hamlamışız, onun etkisi var.
Evet, onun da etkisi var.
Bir yandan da şimdi e, sıkım makinesi ilk defa kendi başımıza kullandığımız için onunla alakalı biraz soru işaretleri vardı.
Evet.
Hem de şey, temizlik de gerçekten düşündüğümden uzun sürüyor ya.
Uzun sürüyor ya.
Ben bir kırk dakikada falan bitireceğiz dedim.
Temizlik çok uzun sürüyor. Temizlik gerçekten uzun sürüyor.
Bir buçuk saatte <laughs> temizlik. Temizlik de bir buçuk saat sürüyor.
Ya şey, şimdi makinelere de hassas davranmaya çalışıyoruz. Yani şimdi mesela dekantör diye bir şey var dostlar. Hani diyeceksiniz ki sıkma Denizcan, ne anlatıyorsun? Böyle üç bin sekiz yüz devire çıkan bir alet. Ona böyle su tutup içinden sırf su gelmesini bekliyorsunuz. Bu sürüyor yirmi dakika. O sırada su taşan yerlerden kovalar koyup sular boşaltıyorsunuz falan. Bir ara çekelim mi? O da bak ayrı bir video aslında.
Evet, yok bir temizliği de gösterelim gerçekten şey.
Ayrı bir macera.
Ve bu temizlik hani e, her sıkım işleminden sonra, yani her günün sonunda yenilenmesi gereken bir şey.
Hı.
Aksi halde sonrasında makineleri sağlıklı kullanamayız, yani yapmak zorundayız.
Evet.
E, onu bir de daha detaylı da yapıp işte üstlerini bile parlatma noktasına getirince işimiz anca bitti.
Gayet anca bitti.
Ama tertemiz oldu.
Tamam, uyuyalım.
Yerler dahil.
Sabah sekiz buçukta kalkıp <laughs> zeytin toplamaya gideceğiz.
Saat üç ya.
İzleyeceksiniz dostlar zaten. Ama pırıl pırıl oldu yani.
Evet, yerlerde.
Dur. Şu kovaları da
<laughs> Paçaları sıvadık.
yerlerine koyalım.
Boyalım.
Bakın sarı bezlerimiz, fiber. Böyle üstlerini sildik ya. Bak şurada kova izi kalmış Filiz, orayı da silsene.
Evet. Aa, evet.
Şöyle.
Temiz bezi yapma onu. Şey.
Tamam aşkım. Yapmam aşkım.
<laughs> Şu anda
Şimdi yarın şişeleme vesaire de yapacağız. İlk kez onu da çalıştıracağız bakalım.
isyan, isyan etmeye bile halim yok benim şu an. Seninle mücadele edemeyeceğim. Ne diyorsun olsun.
Tamam, hadi gidip yatalım, uyuyalım Allah aşkına.
Vallahi uyuyalım.
Sabah kaldığımız yerden devam. İkinci günün şafağından merhaba. Nasılsın Filiz?
İyiyim ya.
<laughs> Ve beni dövmüşler gibi ya.
Fena değil.
Vallahi üstünden tır geçmiş gibi.
Benim de omzum ve şu kolum biraz ağrıyor da ilk olacak ama o kadar hamlık yani.
Olcu yok, hamlama tabii canım. Şimdi gene toplayacağız, sıkacağız.
Normal.
Bakalım akşam yetiştirebilirsek şişeleyeceğiz. Çünkü bu video şimdi pazartesi yayınlanıyor olacak dostlar. Ve bizim pazartesi akşam sekiz itibariyle Shopier hesabımızdan artık yağlarımıza ulaşabiliyor olacaksınız. Ama zeytin çok az şu anda.
Evet.
Biz de hızlıca toplamaya çalışıyoruz. Bu yüzden ufak ufak stoklar girebileceğiz. Ee, büyük ihtimal iki günde bir falan stok ekleriz değil mi? Geçen seneki gibi haftada bir değil.
Hı, evet.
Çünkü hani fabrika ile uğraşmamız gerekmiyor en azından. Hani kendimiz yapıyoruz. Böyle iki günde bir, üç günde bir ufak ufak stoklar gireceğiz ve o şekilde devam edeceğiz.
Yani süreç devam ettiği için tek seferde toplu bir stok girmemiz zaten mümkün değil.
Evet.
Ee, o yüzden hani ilk defasında şimdi ilk zannediyorum bir yoğunluk olacak diye tahmin ediyorum.
<laughs> Bir yoğunluk olacak çünkü biliyorum.
Geçen yıl da böyle olmuştu. Ee, hani alamayanlar sonraki günlerde tekrar bakarlar.
Haftalarda inşallah deneyebilirler.
Zaten bildirimini yapıyor oluruz hani stok eklediğimizde.
Düzenli aynen her stok eklediğimizde Instagram'dan mutlaka bir duyuru yaparız. Ve e, videolardan da değil mi? Hani şu gün ekledik, bugün ekledik diye mutlaka duyurularını yaparız dostlar.
Evet. Var gücümüzle üretimde olmaya ve yetişmeye çalışıyoruz aslında yani.
Vallahi
<laughs>
<laughs> dostlar şaka değil. Üstümden tank geçmiş gibiyim yani. Gerçekten üstümden tank geçmiş gibiyim. Ama işte Filiz'in de dediği gibi evet çok hamdık. Yani bu konuda çok hamdık.
Evet.
Yoksa tüm yazda inşaat işiyle geçti harç karşıya yapanı, öyle hamlık değil de e, hızlanacağız.
Evet.
Bu kadar tank geçmiş gibi olmayacağız herhalde.
Evet evet. Yok, bir, bir haftaya bence tamamen alışmış oluruz.
Devam edeceğiz. İnşallah, inşallah, inşallah. Hadi, hadi gidelim bakalım.
Gidelim bakalım.
Dükkana geldik, dükkana.
Geldik valla. İş yerimize.
Aletleri kuralım.
Bizim de iş yerimizin çatısı yok.
Bizim, evet.
<laughs>
<laughs> Baya baya çatısız iş yerleri. Evet Filizcan, neden umduğumuz kiloları toplayamadığımızı açıklamak ister misin sevgili can bağlarımıza?
Kısmet. Nasipte ne varsa o. Yani yedi tane ağaç topladık şu anda.
Şu an mahsul arkada dostlar.
İki kasa var sadece.
İki kasada oldu. kırk kilo.
Diyelim.
Evet. Yedi ağaç çok az. Yani normalde biz tek ağaçta bundan fazlasını alıyorduk.
Bunu alıyorduk.
Yani büyük bir...
Fazlasına azı da oluyordu tamam ama genelde ağaçlardan bu kadar alıyorduk yani.
Tamam daha... Şimdi buradaki ağaçların hepsi çok ufak değiller.
Evet.
Genç ağaçlar ama yani geneli büyük bakınca. Bu ağaçlardan daha fazlasını bekliyor insan tabii.
O yüzden mesela ben hatırlıyorum biz on altı ağaç falan yaptığımız zaman altı yüz kilo yedi yüz kilo oluyordu.
Evet. İşçilik arasında da bir fark yok.
Yok aynı.
Yani hani az da olsa aynı örtüleri serip aynı şekilde hani makinalarla çalışıyoruz. Çok da olsa aynı, yani o da çok değişmiyor.
Yani on tane zeytin de olsa aynı şeyi uzatıp sallamanız, altına sermeniz ve kaldırmanız gerekiyor.
İşçilik aynı ama mahsul çok az.
bin tane de olsa ne yazık ki bu sene biraz böyle. Ama daha çok çalışacağız biz, yapacağız, yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. İşte zeytinde bir sene var, bir sene yok senesi diyorlardı. O doğruymuş. <laughs> Yani
Onu acı bir şekilde anlıyoruz.
öğrenmiş olduk. Ne yapalım? Kısmet nasipte ne varsa o Denizciğim.
Nasipte ne varsa evet.
Yani sadece şey e, heyecanlandırıyor beni, böyle bir telaşlandırıyor daha doğrusu, heyecan değil de. E, şimdi can bağlarımızı çok fazla almak istiyoruz. İnşallah bu sene de alacağız. Geçen sene aldık, işte bekliyoruz. Hadi ne zaman ne zaman diyorlar. Yani talebi karşılayamamak beni üzer. Çünkü herkes gerçekten çok heyecanla bekliyor.
Dostlar azar azar da olsa böyle iki günde bir elli teneke, yirmi teneke işte ne yapabilirsek onu ekleyeceğiz. Şimdi mesela şu arkada kırk kilo desen hadi dörtte bir ver, beşte bir, altıda bir veriyor.
Hı hı.
İşte on kilo yağ var, iki teneke arkada. Şimdi onun da bir tenekesi <laughs> tarla sahibinin.
Ha, evet.
Ama şey yani bu, bu tarla da biraz düşük. Yani onu zaten bilerek geldik de.
Evet, burası bir.
Yani yapacak bir şey yok.
Evet.
İnşallah diğer yerler daha iyi.
Evet. Ama genel olarak öyle.
Ama zor yerden başlamış olduk.
Bak şimdi komşuların da ağaçlarına bakıyorum.
Tabii tabii az az az.
E bizim bahçede de hani bakıyoruz.
Bakıyorum az evet.
Geçen seneyle e, oranlayınca yani daha az gerçekten.
Düşük. Şimdi çok basit bir şekilde e, bir şey yaparsak yedi tanesi iki taneyi doldurdu. sekiz taneyi kaç doldur? yedi kere sekiz elli altı bölü iki. yirmi sekiz tane ağaç yapmamız lazım on taneyi doldurmak için. Düşün.
Oo.
Biz geçen sene yirmi sekiz tane ağaç yapaydık.
Tabii tabii.
Oho yani.
Evet yani.
Neyse.
Şimdi
Boş duranı Allah sevmez.
<laughs>
Evet, Filiz Hanım bana bunu zorla serdirtti. Bizim geçtiğimiz ağaç. Dedi ki içeride üç dört tane kalmış.
ama üç dört tane değil ki.
Onları da eliyle alıyor. Evet yani üç dört tane dedim evet şu an döktü biraz. Şu üstünüzde gördüğünüz birkaç tane olan zeytin.
Yok canım, yapmamız lazım, şakasını söyleyeyim. Zaten az var.
Aynen öyle.
Böyle arada kaçtı mı insan kötü hissediyor.
Burada da var.
Aa dur dur bak orayı. Heh.
Orada var ya. Dur.
Mesela.
Şurada da var bak, şu dalda. Şurada. Onları almam lazım.
Öyle tekli tekli. Şurada da kalmış iki üç tane.
Böyle böyle işte. Böyle böyle topluyoruz. Yani iki üç tane, iki üç tane. <laughs> Böyle böyle birikecek yani.
iki üç iki. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Bu sene zeytin yok.
Vallahi Filiz bir şey söyleyeyim mi? Çocukları özledim ya.
İki günde diyorsun.
Vallahi. Şu aşağı kendi tarlamıza geçelim de orada karavan maravan zaten yanımızda olurlar.
Ya burada çok istemedim çünkü şey, çok araba geçiyor.
Etraf açık ya.
Traktörler geçiyor.
Murat Deniz etrafı açık bir yerde çok zapt edilemiyor.
Evet. Yani ne olur ne olmaz. Arabada düşündüğümden fazla geçiyor burada.
Evet geç geçiyor canım.
Burası şimdi yani üç yol.
Herkes işlek.
Hatta şuradan ayrıca bölünüyor yol. O yüzden burası biraz...
Aslında işlek bir yer değil ama şimdi herkes tarlasını topluyor ya.
Ha, evet.
Traktörler geçiyor, araba da değil.
Ya bir kontrol ediyor, ya sulamaya gidiyor, ya bir şey yapıyor. Yani hala...
Bir de römorklu traktörler, Allah korusun.
Evet. Bir de Murat Deniz de koşuyor peşlerinden zaten. <laughs> Tam köy çocuğu. Araba görünce peşinden koşuyor.
Vallahi Filiz, fabrika hoştur ama zordur. Biz ne kadar dayanacağız bakalım, yine saat üç ettik.
Vallahi zordur. Ne yapalım?
<laughs>
Yapacak bir şey yok.
İki ay çık yani değil mi? Göz kapayıp açıncaya kadar geçer.
Ama işte zaman bence de izafi. <laughs> Yani kime göre ki?
Yok ya, ben çok keyifliyim ya maşallah.
Yo yo.
Hani gerçekten çok şükür.
Ben de sadece tek canımı sıkan senin, senenin hani zeytinin evet bol olduğu bir sene olmaması.
Ee, az yağ olması. Bakın dostlar şöyle <laughs> tenekemizde yağımız bekliyor.
Evet. Bu şey mi? İçinde ne kadar dolu olduğunu da mı gösteriyor aynı zamanda?
Evet işte ona kadar dolu olduğunu gösteriyor işte.
Numu, evet, numune bir yağ da var orada. Değil mi?
Evet.
Güzel.
<laughs> Yağımız da var.
Güzel.
Çökmesini bekliyoruz biraz. Posası çöksün ki birkaç gün sonra onları ne yapacağız?
Evet, sözümüzü tutacağız pazartesi günü. Stok ekleyeceğiz inşallah. Yani siz bu siz bu videoyu izlerken.
İşte bugün siz bu videoyu izlerken.
<laughs> Evet.
Evet şimdi biraz ben size kargo süreçlerimizi gösterelim. Bakın tenekelerimizi böyle koyuyoruz. Şimdi ben basmayacağım ama dediğim gibi biraz çökertme tankında çünkü posasının dibine çökmesini bekliyoruz. Böyle koyduk. Buradan basıyoruz. Otomatik olarak orada sıkılan yağ dostlar burada çöküyor. Çöktükten sonra da burada şişeleniyor. Biz burada kapaklarını kapıyoruz ve şöyle hoş bir paketlememiz var. Onu da göstermek istiyorum. Bak şimdi. Bu teneke yağı şu şekilde strafor köpüğüne giriyor. Bu köpük de Bu karton kutunun içine giriyor.
Tam sıfır oturuyor zaten kutunun içerisine.
Tam zaten bunun için yapılmış.
Evet.
Şimdi ben bozmayacağım hani e, yaparken. Ama ürünlerimiz bu şekilde gönderiliyor efendim.
Yani e, gerçekten bu şekilde çok mukavemetli oluyor kutular. E, herhangi bir sorun yaşamıyoruz. Tedarikçide bir sıkıntı olmamışsa yüzde doksan.
yüzde doksan dokuz hep bunlarla gönderdik.
E, evet.
Bundan bulamazsak da en az bunun kadar koruyacak bir şeyle size gönderiyoruz dostlar. Strafor bir tek koruma değil, aynı zamanda hem ışıktan komple uzak tutuyor hem de havanın soğuk ve sıcağından koruyor. Strafor biliyorsunuz en güzel yalıtım malzemelerinden bir tanesidir. O yüzden biz bunu seçtik. Ee, gayet memnunum.
Şimdi dostlar ayrıca bu strafor kutu ve koli içinde farklı bir ücret.
Şimdi strafor kutu bir fiyat, strafor kutunun üstündeki kutu bir fiyat, kargo bir fiyat, buradan kargoya gitme bir fiyat. Bu toplamaktaki iş gücümüzü saymıyorum. Hadi o bizim emeğimiz. En önemlisi bence o da.
Evet.
Hadi onu saymıyorum.
Evet.
Muhasebesi, artı curtu, vergisi derken komisyonu çok fazla şey var ama biz yine can bağlarımıza en uygun şekilde sunmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yapabileceğimiz en uygun fiyatlarla vermeye çalışıyoruz.
Evet. Yani gerçekten üretebileceğimiz en iyi kalitedeki yağ yapabileceğimiz en makul fiyatla size ulaştırmak istiyoruz. Bize geçen sene de bu konuda çok uyarı yapmışlardı.
Evet.
Aslında yani işçiliğiniz için gerçekten çok hani az bir rakama satıyorsunuz diye.
Evet.
E, ama yani
Bu bir şey değil ya. Bu bizim bir nasıl söylenir? Hayalimiz, bir saplantımız. Hani kötü bir saplantı olarak değil.
<laughs>
Gerçekten en iyisini yapalım, en güzelini yapalım, işte rahat uyuyalım derken baksana iş neye evrildi zaten. Yani koskocaman bir inşallah daha da güzel olacak.
Evet. Daha da güzel olacak, ben inanıyorum.
Hayallerimiz de daha büyük. Kocamaz'la da el ele verdik, değil mi? Çok da mutluyuz.
Evet.
Özellikle Serkan Bey'le devamlı telefonda konuşuyoruz şu ara. <laughs> Ayar şu mu olsun, bu mu olsun, şöyle mi yapalım, <laughs> böyle mi yapalım? Hani o e, nüansları sağ olsun bana anlatıyor. Çok da ilgililer. Buradan Kocamaz'a da bir daha teşekkür etmiş olalım.
Ve ama şunu söylemeliyim gerçekten. Ya zeytinci, e, zeytincilik işini tutkuyla seven ve yapmak isteyen insanların ancak yapabileceği bir şey bu.
Hı hı. Evet, zor, çok zor.
Yani herkesin yapabileceği bir şey değil diyeceğim.
Değil, değil, değil.
Çünkü gerçekten çok zahmetli.
Vallahi değil. Zahmet. Ya sıkım aşaması bile zahmetli.
Evet.
Ki çok güzel bir makineyle çalışıyoruz. Hemen hemen her şey otomatik ama yağı kontrol et, pürüneyi kontrol et. Yok onda yağ var mı, burada şu var mı, onun basıncı nasıl, yok debimetreyi ayarla. Sabah toplaması, yani sekiz buçukta kalktık.
Evet.
Bir gün önce de zaten videoda vardı.
Üç, üçte.
Yani üç buçuk dört gibi gidip yatmıştık.
<laughs>
E, gene üç buçuk dört. Şimdi sabah gene sekiz buçukta kalkacağız. İş bitiyor mu? Bitmiyor.
Okulda var zaten mecbur.
Ko- kolay bir iş değil ama yani biz bundan hiçbir şekilde şikayet etmiyoruz.
<laughs>
Acayip keyif alıyoruz. Keyif alarak yapıyoruz.
Evet evet çok şükür.
Sabah Filiz'le, hadi Filiz diyorum sekiz buçuk oldu kalk hani gideceğiz.
<laughs>
Ee, falan hani ya tamam gidelim. Birden kalktık, enerji bulduk, aletlerimizi gene aldık, pat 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 topladık mesela.
Çalışmaya başlayınca açılıyor zaten insan.
Açılıyor insan.
Evet.
Şeyi de söyleyebilirim. Dün çok zorlanmıştım.
Hani bugün daha çok ağaç yaptık. Daha az zeytin alsak da sonuçta daha çok iş yapmış olduk ve daha az yoruldum.
Evet.
Bak şu an herhalde dünkü akşamki halime göre daha enerjiyimdir diye düş- düşünüyorum yani.
Evet, ben de. Dün daha, dün daha ben de kendimi öyle hissediyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz dostlar?
Dün daha bitkin ve yorgun bir haldeydim. Bugün ben de bir tık daha iyiyim düne göre.
Şimdi biz nasıl stok ekleyeceğiz? Biliyorsunuz geçen sene pazar günleri stok ekliyorduk. Şimdi artık toplayıp yağ tenekeledikçe stok ekleyeceğiz. Pazartesi günü, yani siz bu videoyu izlerken elli tane stok açıldı bizim Shopier hesabımızda. Shopier nokta com Filiz ile Deniz adresinden yağlarımıza ulaşabilirsiniz. Büyük ihtimal Perşembe akşamı bir stok daha ekleyeceğiz. Perşembe akşamı da pazartesiden perşembeye kadar olan, daha doğrusu çarşambaya kadar olan, hani bir günde bekleyecek, çarşambaya kadar olan yağlarımızı ekleyeceğiz ve bunu büyük ihtimal bir, bir buçuk ay kadar devam ettireceğiz.
Kargo günlerimiz nasıl olur?
Cuma günü. Kargo günlerimiz cuma günü.
Yine tek gün yaparız. Cuma günü yaparız.
Evet Filiz, buranın en sevdiğim hali bu. Komple yıkanmış, temizlenmiş, <laughs> alet sökülmüş, temizlenmiş, yarın birleştirilmek üzere parçaları burada.
Yıkanmış yerler. Paçaları sıvadık. <laughs>
O zaman Filiz, ne dememiz lazım?
Veda vakti geldi çattı.
Kocamaz'ın sunduğu Filiz ile Deniz.
<laughs>
<laughs> Dostlar, bizi buraya kadar izlediyseniz ne yapsınlar Filiz? Kanalımıza abone olup.
Bildirim zilini açsınlar lütfen. Aynı zamanda kanalımıza destek olmak için hype atmayı unutmayın. Çünkü e, o kanalımızın daha fazla kişiye ulaşması için bir destek. Aynı zamanda yorumlarınız da öyle tabii ki.
Evet dostlar, iki yorgun savaşçı savaşmaya devam edecek. Diğer videolarda görüşene kadar. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.